Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Happy Wheels oynayacağız. Oyunumuzun da ben sesini açayım, kapatmıştım. Açayım. Burada oynayacağım. Play now. Daha fazla video istiyorsanız aşağıda beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. İlerlesene oğlum. Böyle mi ilerliyor, böyle mi, böyle? Oha, araba ilerlemiyor. Şiple mi ilerleyeceğiz? Yalancı. Ama tam da ne kadar saçma. Ha böyle. Şu adamı da ezek bari. Ne oluyor lan? Aman Allah Allah. Ben arkadaşlar sizle de konuşamazsam yani. Yok la bu çok kötü, ben bunu izlemem falan demeyeyim. Ayıp edersiniz. Daha başka video istiyorsanız aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Abu taramalı. Abi. Hayırdır lan? Sıkıntı var mı oğlum? Sıkıntı mı var lan? Ben bunu hiç beğenmedim. Ne oluyor ki böyle? Kaza da yapmıyoruz. Menüye geçelim. Biz buradan başlayalım arkadaşlar. Ses yok mu ya? Heh. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hoppala hop. Aps.
Ya of, geçemiyorum ya, ben böyle işim var ya. Ops, geçtik işte. Ayın böyle oynanır oğlum. Uf, çok güzel vurdum. Hızlan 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 hızlan. Hayır. Olamaz. Ha. Allah. Yavaş yavaş yavaş. Ay Allah'ım çarpma yarabbim. Oh. Happy Wheels. Uf. Çok güzel. Çok güzel indik diyecektim. Öyle bir şey olmadı tabii ki de. Allah Allah, bu ne la böyle. Pantolonumuz yırtıldı. Thank you good fan. Oğlum kaç sana ya. Uf. Kan oldu her taraf. Gitmek istiyorum buralardan. Hop, dur bakayım, geri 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 geri. Bas geri la, bas geri. Hep kanlar akıyor. Iy, hiç sevmem kan. Allah. Aa, düştü. Dayı ben buraya geçemiyorum. Kuşu yakalayamıyorum. Gel kuş, öldün, gel gel. Haydi. Hop. Buradan geleceğiz. Ha, ne olacak? Z'ye mi ver? Abo. E nasıl gireceğiz? Şimdi hiç giremeyeceğiz. Kol da gitti, hadi geçmiş olsun. Ops. Şimdi burada ne olacak, sen bana onu söyle. Aa, gitti o da.
Al sana bir daha başlat yeniden. Hayır, R'ye basmaya ne gerek var, sen başlatsana. Hoppala. Hoppala. Hop. Geç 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 geç. Arkadaşlar demek ki oha lan o kadar uzağa geldiğinde ettiğinde bir daha yeniden başlayalım diyemeyin. O kadar çok uzağa gitmedik. Yani daha bu ilk gittiğimizde. Obala. Haydi. Allah. Uf. Mahvolduk gittik. Hadi geçmiş olsun bize. Aa işte ben burada oynamam dayı. Şimdi bir şey. Bisiklette oynayacağım. O ses neydi la öyle? Haydi başladık la. Çocuk gitti. Çocuk gitti de biz kalmadık. Uf, bisiklet gitti. Ops. Haydi geçmiş olsun. Iy. Arkadaşlar hep böyle yeniden başlatıyorum. İnşallah kızmıyorsunuzdur.
Ama dayı ben buraya geçeceğim. Ops. Hiç bakmayacağım, direkt geçeceğim. Lan. Hadi bay bay. Al işte böyle saçmalıklarla. Hızlı hızlı hızlı. Dayan oğlum. Dayan oğlum. Dayan oğlum. Şimdiden. Ya of. İlla ki böyle mi yapayım yani? Çocuksuz gideceğim. Hepsi bunların, bu çocuğun yüzünden oluyor. Nasıl geçeceğim ya? Ama bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Sizin için geçeceğim. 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 Oh yeah yeah. Bir dakika. Bekle. Haydi geçmiş olsun. Tamam la, başka bir yer oynayacağım, baktım. İn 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 lan in in oğlum. Temple Run. Acaba onun gibi mi o tem? Ana. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Oğlum ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Oğlum biz geçeriz lan burayı. Biz Temple Run'u çok oynadık oğlum. Temple Run. Yani. Teşekkürler, teşekkürler. Teşekkür ederim, hiç gerek yoktu. Bir daha oynayacağım.
Damn it.
Ne? Ana, telefonda mı oynuyoruz? Bunu oynayayım. Aha, bizim çocuk orada. Hadi hadi hadi. Ya dayı hadi ya. Benimle aynı kıyafeti giymiş bir şövalye. Şövalye. Abo. Adam diye bir şey kalmadı. Çek çek. Benim katilim, onu da çek. Çıksana lan önümden. Çıkmazsan öyle kafan kopar. Obala. Ya şunu şöyle. Şöyle. Aha. Obo. Biz nasıl geçeceğiz? Hop. Ana karpuz buraya gelmiş. Aa, atlar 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 atlar. Her şey atlar. Selamun aleyküm. Şunu şöyle. Ya bana bakayım kaç dakika olmuş. Abo. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. 2000 like gelirse devamını getireceğim. Gelmezse de kendim yapabilirim yani. İzlersiniz.